Bütün bunlar benim oyuncağım gibi. Benim için hiçbir problem yok. Sana rakip bile olabilirim.
Arda yine ünlü bir konuyla mutfakta.
Arda senden korkmuyorum.
Pudra şekerinin içine koyuyorsun. Pudra şekerini de
Bu hafta Bengü ile omuz omuza veriyor.
Ama siz ben açmayayım diye bunu şey yapmışsınız.
açığından vereyim. Hakikaten açılmıyor. Pudra şekeri koy.
Sıvı oldu.
Tüm pudra şekerini koyduğundan dolayı olabilir mi?
Bütün pudra şekerini mi koydum ben ona? Ay burayı ne olur yayınlamayalım.
Aa!
Günün yemeği merenk.
Mereng yapacağız.
Ne?
Bu mutfakta eğlenceye devam.
Nereye koydun ya? Senin de dolabın var.
Dolabı. Ha ay pardon ben
Herkesin dolabı var.
Arda'yla omuz omuza yeni bölümüyle pazar günü Kanal D'de.
Şeker olduğuna emin misin?
Aa bu tuz. Ya gidin başımdan.
Arda Türkmen ünlü konuklarıyla mutfağa girmeye devam ediyor.
Nilgün.
Ya zeytinyağı koydum.
Yapma.
Haftanın konuğu usta oyuncu Nilgün Belgün.
Küp küp doğramanı istiyorum senden.
Küp mü?
Evet.
Yuvarlak yapsam olmuyor mu?
Yuvarlak mı? Kevgiri alıyorsun.
Kevgir bu herhalde.
Bir patates ezici bugün kevgire döndü.
Hedef et şinitsel ve patates salatası.
Allah aşkına. Bu küp mü?
Önümü gör bak. Bunu nasıl yaptın sen?
Bunu efsunladım dedim ki. Bu un mu?
Allah kahretsin. Ay pudra şekeri. Ya Arda mahsus mu bilerek yaptım bunu? Lezzet önemli.
İşte bu be. Ben bile inan... Ya şu an ben bile inandım.
Arda ile omuz omuza yeni bölümüyle Pazar günü Kanal D'de.
Süt ve yumurta koydun değil mi? Ne diyorum?
Söylediklerinin çoğunu duymuyorum.
Gerçekten <laughs> iyi ki varsın.
Çok teşekkür ederim, bunu duydum.
Mutfakta sınav var.
Abi dur öyle değil. Öyle değil, hepsi uçar.
Ünlüler Arda Türkmen'in mutfağına giriyor.
Kase olunca o kasenin şeklinde küreyle bağdaştırınca onların küre şeklinde deyince o sanki o
Zorlu ve eğlenceli bir yemek maratonu yaşanıyor.
Bilmiyorum abi.
kubbe geliyor.
Abi hazır mıyız?
Bu kubbeyi de buraya koyduğumda benim.
Canlandırdığı karakterlerle izleyicinin gönlünde taht kuran başarılı oyuncu Özgür Ozan, şeftalili kolay tatlı yapmak için ter döküyor.
Rövanşını alacağım. O da bizim mutfağımıza bir gelsin bakalım.
Bana arka sokaklardan rol mü? Kötü adam olacağım ben.
Arda'yla omuz omuza yeni bölümüyle Pazar günü Kanal D'de. Mutfak yine çok eğlenceli.
Dur!
Ne oldu abi?
Streçle boğuşuyorum.
Bir oklava, bir streç. Her an kafayı yiyebilirim.
Arda Türkmen bu hafta yakışıklı oyuncu Tamer Karadağlı'yla omuz omuza veriyor.
Özet geçsene bana, ne yaptın? Her şey yolunda mı?
Su koydum.
Nereye? O kadar mı? Bunca şey yaptık, bir tek su mu koyduk?
İyi. Evet.
Buzlu su hazırladın mı?
Hayır.
Niye?
Söylemedin.
Benzersiz bir istiridyeli kırmızı biberli makarna serüveni yaşanıyor.
Makarna hamurunun bütün olayı makineden güzel bir şekilde geçirmekte. Abi şöyle bir şey.
Evet.
Ya şöyle bir şey.
<laughs>
Arda'yla omuz omuza yeni bölümüyle Pazar günü Kanal D'de.
3, 2, 1 ve servis. Seninle gurur duyuyorum. İşte budur. Abi bu ne ya?
Çevirebildin mi krebi?
Arda Türkmen güzel oyuncu Aslı Turanlı'yla omuz omuza veriyor.
Krepteki sorunu bana anlat.
Bu krep dışında her şeye benzemiş olabilir.
Ben öyle
Yemek yapmak eğlenceye dönüşüyor.
Beni dinliyor musun? Hiç
Evet, ben seni dinliyorum.
kafana göre takılıyorsun.
Nasıl kafama göre takılıyorum? Sen burada ne yaptığımı biliyor musun? Can çekiştim ben burada.
Vallahi mı?
Çok heyecanlandırdı. Mesela tek olsam yapardım.
Haftanın yemeği krepte yumurta.
Ya yaptığım şey adı ne bilmiyorum.
Krep mi?
Ya krep mi bu?
Ve Aslı'cığım böyle bir şey yaptım ben.
Şunu da koyayım.
Heh. Diyorsun ki tamamına yetiştim, bir salatayı kaçırdım.
Arda ile omuz omuza yeni bölümüyle Pazar günü Kanal D'de.
Can başlıyoruz.
Başlıyoruz şefim.
Şimdi
Arda Türkmen ünlü konuklarıyla mutfağa girmeye devam ediyor.
Tabakasını alayım mı yani?
yufkanın mı?
Evet.
Kaç kat yufka var sende?
3-4 var.
He.
Haftanın konuğu yakışıklı oyuncu Can Nergis.
Sonra bunlara bir de şekil vereceğim Can.
Kaş göz mü çizeceğiz, ne yapacağız?
<laughs>
Kenarlarını al at dedin tavaya abi.
Abi öyle olduğu gibi mi attın?
Ha.
Abi öyle kruton mu olur?
Birlikte çok özel bir yemek yapıyorlar.
Kuyruğu üstünde kalacak.
Abi sonradan niye söylüyorsun ki?
Kurutulmuş domatesi doğruyorsun.
Ha, ben de ona değişik bir isim söylersin diye düşündüm ama.
Yufka çanağında Sezar salata.
Bir tane attırdın abi miksere.
Krutonu mu miksere attık? Ne durumdayız? Bana bir anlat.
Harikayız abi, hiçbir şey yok, 10 numarayız. Ekmeklere ne oldu? Bir şeyler oldu ama bir tanesine oldu.
Arda ile omuz omuza yeni bölümüyle Pazar günü Kanal D'de.
Merve hazır mısın?
Mutfak yine çok eğlenceli.
Büyük bir cam kasede çalışırsan son derece rahat çalışırsın, benden söylemesi. Tamam mı?
Arda Türkmen bu hafta başarılı ve güzel oyuncu Merve Oflaz'la omuz omuza veriyor.
Hiç bana bakmıyorsun değil mi?
Hiç.
Helal olsun. Ne zaman kafamı çevirsem Merve yanımdaydı.
Ay kimse bakmıyor mu?
Birlikte limonlu merenk tart yapıyorlar.
Bak, bak, bak. Bir göster. Adeta yemin ediyorum Galata Kulesi.
O, bu mu olacak?
O olacak.
Görüyorsunuz değil mi? Ama daha tam...
Bırak, servise çıkacağız. Müşteri bekliyor.
Ama
Ya şu pürümüzü al. Bitiriyoruz. Çok güzel oldu. Nefis.
Arda ile omuz omuza yeni bölümüyle Pazar günü Kanal D'de.
Şimdi başlıyoruz. Son derece hızlı çalışıyoruz.
Baş. Tamam.
Mutfak yine çok eğlenceli.
Sizin hassas terazi bozuk. Ha.
Çok erken başladın ya. Arasını aldım.
Nerede?
Sıfır oldu.
O darısını al demek mi?
Ha.
Çok saçma.
Arda bu hafta oyuncu Hakan Bilgin'le omuz omuza veriyor.
Önce birazcık gövdeli.
Diyor ki gövdeli kıvam yapsana. Gövdeli kıvam nasıl yapayım?
Gövde. Yani bir gövde.
Birlikte Yasemin çiçeği kurabiyesi yapıyorlar.
Bir sıkıntı var. Bu hamur niye olmadı? Benim gücüm mü yetmedi acaba buna? Bir ucu zaten cevize tutundu bunun.
Diğer iki ucu ne yapıyor?
Kenarda duruyor. Şimdi bir uç kafamsa, iki uç da ellerimse kanat olarak duruyor onlar.
Heh, o iki kanadı arkada birleştir.
Arkada birleşti.
Heh.
Fındık nerede?
Burada. Sen nereye koydun fındığı?
Arkadan tutturmak için böyle.
Arda ile omuz omuza yeni bölümüyle Pazar günü Kanal D'de.
İşte karşınızda alkışlarla Ozan Akbaba.
Arda ünlü konuklarıyla omuz omuza vermeye devam ediyor.
Hamurunu yoğurdun mu?
<laughs> Yoğuruyorum abi.
Dinlendirdin mi?
Hayır, öyle bir şey yapmadım.
Soğan?
Soğanı şu an hallediyorum.
Şu ana kadar lazanyanın daha L'sine gelemedik ama altyapı çalışmalarımız iyi.
Haftanın konuğu başarılı oyuncu Ozan Akbaba.
Fırının üstüne baktığın zaman o da sana bakacak. Nereye bakıyorsun ben anlamadım.
<laughs> Fırına bak. Şimdi fırında.
Bolognezin ne durumda?
Rendelemedim daha.
Bolognezi mi rendelemedin? Peynir değil abi.
Aa sosu. Dur, daha kıymam olmadı.
Ha, aa nasıl olmadı?
Haftanın yemeği bolognese soslu lazanya.
Bunun içerisine.
Evet, evet. Hı hı, tamam.
Nerede kaldın bana söyle.
Hamurlarımı keserken sen orada bir şeyleri karıştırdın. O büyük ihtimal çok önemli bir şeydi.
Şimdi ben şu şaheserin bir tadına bakayım.
Aa lütfen.
Bir bakayım.
Arda ile omuz omuza yeni bölümüyle Pazar günü Kanal D'de.